İşte sonunda geldim. Olamaz. Fakir buralarda bir yerde olmalı. Evet, şimdi yapmam gereken tek şey fakiri bulmak. Ya da Granny'yi. Granny'yi bulup onu konuşturacağım. Kesinlikle fakirin yerini biliyor. Görecek o, mahvedeceğim bunu. Umarım Granny fakire bir zarar vermemiştir. Çok gecikmeden onları bulmalıyım bir an önce. Neyse ki fakirin kılıcını da getirdim yanımda. O kılıçsız, silahsız bir şekilde hemen ışınlandı. Ne yapacağını bilmiyordur kesin. Eğer Granny onu bulduysa kesinlikle yok edecektir, kesinlikle. Hadi bakalım ha? Bu da ne? Bu da ne böyle? Bu portal da ne böyle ya? Acaba, acaba geçsem mi bu portaldan? Belki de fakirin olduğu yere giderim. Hadi bakalım ha? Hayır olamaz, geçemiyorum. Birisi portalın çıkışını kapatmış olmalı. Fakir, kardeşim umarım iyisin. Eğer seni alıp eve dönemezsem babam beni mahveder ya. İşte Granny'nin evi. Eğer fakiri bulduysa kesin bu eve saklamıştır. Hadi bakalım. Acaba sessiz mi ilerlesem? Yok ya yok. Direkt bağırayım. Granny, neredeysen ortaya çık çabuk. Ha? Bir dakika. Bunlar, bunlar fakir değil mi? Hayır olamaz. Fakirin tablosunun burada ne işi var? Arkadaşlar bu ne demek oluyor? Yoksa, yoksa fakire bir zarar mı verdi bu? Olamaz. Bir an önce o cadıyı bulmalıyım. Göreceksin Granny. Eğer seni bulursam mahvedeceğim. Fakir kardeşim, umarım iyisindir umarım. Şuralara her yere bakayım her yere. Hayır olamaz hayır. Neredesin pis cadı neredesin? Göreceksin sen. Olamaz olamaz. Burada her yerde fakirin resimleri var. Nerede bu fakir nerede? Olamaz fakir. Ha? İşte Granny'nin yattığı yer. Odası burası. Kesinlikle burada kesinlikle. Buldum seni Granny buldum. Ha? Hayır olamaz burada da yok. Nerede bu ya? Nerede bu nerede? Umarım fakir iyidir. O cadıyı bir an önce bulmam lazım. Ha, ha! Hayır olamaz hayır.
Zengin. <laughs>
Granny çabuk söyle. Fakir nerede çabuk?
Onu hiçbir zaman bulamayacaksın zengin. Özellikle elinde o kılıç varken.
Bana bak. Fakirin nerede olduğunu söyle yoksa seni hemen şuracıkta öldürürüm hemen.
Eğer beni öldürürsen fakir de ölür. Şimdi söyle bana. Fakiri kurtarmak istiyor musun?
Tamam, ne istersen yapacağım. Söyle nerede fakir?
O zaman elindeki madalyonu bana vermen lazım. <laughs>
Ne? Hayır asla olmaz asla. Kim bilir ne için kullanacaksın onu.
Pazarlık yapacak durumda değilsin zengin. Hemen onu bana ver hemen.
Hayır olamaz. Arkadaşlar galiba başka çarem yok. Ama bu madalyonu ona verirsem kim bilir kaç kişi bundan zarar görecek. Hayır olamaz. Bir dakika. Onun istediğini yapacağım. O bana tuzak kuruyor. Ben de ona tuzak kuracağım. Görecek. Hadi bakalım Granny. Kim daha zekiymiş göreceğiz. Tamam Granny. Kabul ediyorum. Fakirin nerede olduğunu söyleyeceğine dair söz ver bana.
Tamam zengin, söz veriyorum, cadı sözü. <laughs>
Olamaz. Cadı sözüne de hiç inanasım gelmiyor. Tamam, şimdi sana o madalyonu vereceğim. Eğer yanlış bir hareket yaparsan seni mahvederim.
Merak etme zengin, hadi ver onu bana, hadi.
Tamam, veriyorum. Al bakalım. Al. Aldın işte madalyonu.
Teşekkür ederim zengin, çok teşekkür ederim.
Şimdi bana fakirin yerini söyle. Çabuk hadi.
Fakir sizin önceki kaldığınız evde, tutsak bir şekilde. Acilen ona yetişmen lazım. Yoksa yakın zamanda ölecek. <laughs>
Olamaz pis cadı. Kandırdın beni, öldüreceğim şimdi seni.
Öldüremeyeceksin. Görüşmek üzere.
Ha? Hayır olamaz. Nereye kayboldu bu? Nereye kayboldu? Bir an önce fakire yetişmeliyim, bir an önce. Olamaz. Fakir tehlikede. Acele etmeliyim, acele etmeliyim. Kurtarmam lazım onu hemen. İşte geldim. Olamaz. Olamaz, bu da ne böyle? Ben şimdi fakiri buradan nasıl çıkaracağım? Nasıl çıkaracağım? Arkadaşlar, burayı obsidyenle kapamış. Şimdi, şimdi ben bu fakiri nasıl çıkaracağım buradan? Bu obsidyenleri nasıl kıracağım? Nasıl? Olamaz. Hemen bir çaresini bulmalıyım hemen. Hadi bakalım fakir. Kurtaracağım seni kardeşim hadi. Buralarda bir yerde olmalı. Ama nerede bu fakir? Fakir, kardeşim sesimi duyuyor musun?
Zengin, zengin abi sen misin? Kurtaracak mısın beni zengin?
Ha? Fakirin sesi bu. Hayır olamaz. Nerede bu? Ha? Fakir, fakir kardeşim ne yapıyorsun orada? Hadi çık bir an önce hadi.
Zengin, sakın yaklaşma abi sakın.
Ne diyorsun fakir, ne oluyor?
Abi burada tuzak var. Eğer buradan kalkarsam burası patlayacak zengin. Bu obsidyenleri kırıp tuzağı etkisiz hale getirmen lazım.
Fakir, deli misin kardeşim? Nasıl kıracağım bunları? Baksana, kırılır mı bunlar? Hayatta kırılmaz. Ne yapacağız şimdi fakir, ne yapacağız?
Hiçbir fikrim yok zengin. Galiba, galiba öleceğim abi. Ama bir dakika. Sen buraya nasıl geldin?
Ee, şey, ben buraya madalyonla geldim.
Ama şu an üstünde bir madalyon görmüyorum zengin. Yoksa düşündüğüm şeyi mi yaptın? Madalyonu Granny'e mi verdin ha?
Fakir, seni kurtarmanın başka yolu yoktu kardeşim.
Zengin bunu nasıl yaparsın abi? Nasıl yaparsın?
Sakin ol, bir planım var. Ama önce seni buradan kurtarmam lazım hemen.
Olamaz zengin, olamaz.
Bekle, sakin ol. Bir şeyler bulacağım. Ha? Bir dakika. İşte, işte burası. Sersem cadı her yeri obsidyenle kaplamış ama zemini kaplamayı unutmuş. İşte şimdi seni kurtardım fakir. Hadi bakalım. İşte buradan fakiri açacağım ve fakir düşecek. Ha? Fakir orada. Fakir, sakin ol kardeşim, kurtaracağım şimdi seni.
Zengin ne yapıyorsun? Bu çok tehlikeli. İkimiz de ölürüz.
Sakin ol. Şimdi senin altındaki toprağı kıracağım. Ondan sonra da aşağı düşeceksin. Hiçbir şey olmayacak. Hadi bakalım. İşte, işte tamamdır fakir. Kurtardım seni.
Zengin abi, çok akıllısın zengin. Neredeyse ikimiz de ölecektik. Hadi bir an önce buradan çıkmalıyız hemen.
Evet ama önce Granny'yi bulmamız lazım. Ama ondan önce topraktan bir şey yapacağım fakir. Çok kısa sürecek, hadi.
Evet. Madalyonu ele geçirdim. Şimdi geçmişe döneceğim ve eski orduları toplayacağım. Eski cadıların hepsini toplayacağım ve dünyanın hakimi olacağım. Herobrine'e ihtiyacım bile yok. Tek başıma bunu yapabilirim. <laughs> Zengin sersemi fakiri hayatta kurtaramaz. Beraber ölecekler. Hadi bir an önce büyüye başlamam lazım. <laughs>
Granny dur, sakin ol.
Evet Granny, dur.
Ha? Hayır, bu, bu, bu olamaz. Siz nasıl kurtuldunuz? Nasıl?
Aslında çok da zor olmadı Granny. Tuzağın o kadar da mükemmel değildi yani.
Evet, o kadar da mükemmel değildi. Zengin abim hemen halletti.
Ah, sizi sersemler. Ama artık çok geç. Büyüye başlıyorum ve bana zarar veremezsiniz. Bir dakika fakir. Senin elindeki madalyon da ne öyle?
Ha bu mu? Bu, bu gerçek madalyon ya. Senin elindeki sahte.
Evet doğru. Senin elindeki madalyon sahte.
Ne? Ne diyorsunuz? Hayır, yalan söylüyorsunuz. İnanmıyorum size.
Tamam inanma, dene ve gör o zaman.
Evet, zengin doğru söylüyor. Dene ve gör. Ama dikkat et. Madalyona uymayan bir büyü yaparsan seni öldürür. Değil mi zengin?
Evet fakir. Kesinlikle onu öldürür. Bizim uğraşmamıza bile gerek kalmaz.
Ne? Gerçekten mi? Hayır, olamaz. O madalyonu bana verin çabuk, hemen.
Ne bu madalyonu mu? Zengin abi ne diyorsun, versek mi?
Bilemedim ki fakir şimdi.
Tamam bak, madalyonu bana verirseniz size buradan nasıl çıkacağınızı göstereceğim. Hadi.
Ne gerçekten mi? Zengin abi ben kur buradan kurtulmak istiyorum. Veriyorum o zaman madalyonu.
Tamam fakir, hadi ver kardeşim de kurtulalım şuradan.
Tamamdır Granny, al bakalım madalyonunu. Şimdi o madalyonu bize ver.
Tamamdır, işte aldım. Sizi sersemler, size çıkışı falan göstermeyeceğim. Hemen büyüye başlıyorum. <laughs>
Üzgünüm Granny, böyle yapacağını biliyorduk. Ve biz de sana sahte madalyonu verelim dedik.
Ne? Hayır, yalan bu, yalan.
İster inan ister inanma. Madalyonu senden alabilmek için böyle bir şey yaptık. Elindeki madalyonu da çamurdan yaptık zaten.
Hayır olamaz, kandırdınız beni.
Evet ve şimdi sana elveda diyoruz. Görüşmek üzere.
Bak durun, anlaşabiliriz. Ne olursunuz yapmayın.
Ee, şey tamam o zaman anlaşalım. Hadi, hadi güle güle. İşte bu kadar. Fakir tamam hallettik kardeşim. Hadi bir an önce evimize dönelim.
Haklısın zengin. Hadi abi gidiyoruz.
Oh be fakir, sonunda geldik şehrimize.
Evet zengin, sonunda geldik. Hadi arkadaşlarımıza yaptığımız sürprizi gösterelim abi.
Haklısın fakir, hadi kardeşim.
Hadi zengin gidelim bir an önce. Hadi bakalım. Arkadaşlar ikinci sokağa da ismimizi verdik. Ve sokakları çok güzelleştirdik. Artık akşamları ışık yanınca isminiz burada parlayacak. Burasını daha önce göstermişti zengin. Burası Barış Sokak. Şimdi bir diğerinkini göstereceğiz. İkincisini de tamamladık arkadaşlar. Hadi bakalım. Umarım beğenirsiniz.
İşte burası da Alper Sokak oldu. Arkadaşlar siz de videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Belki içinizden birine diğer sokakların ismini veririz. Daha burada upuzun bir sokağımız var. Orada da var. Bu yüzden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Sırada isminizi okumak var. Biraz da isimlerini okuyalım. Ne dersin zengin?
Çok iyi olur fakir. Hadi kardeşim isim okuyalım biraz.
Arkadaşlar bizi destekleyip videomuzu beğenip abone olanlardan Tuğba Güven, Melih Gezer, Necdet Bilgin, Özlem Seviş, Dürdane Coşkun, Emirhan Araz, Alper Özdemir, Arda Çelik, Egemen Şov, Şaban Recepoğlu, Semih Esmen, Yekta Demirbağ, Sübhan Senan Ağayev, İlkan Dinçer, Yasin Şükürzade, Melahat Abdullayeva, Kadir, Yaşar Seyhan, Mert, Bilal Çetingöz, Birsen Gül, İhsan Güngör, Ramazan Yıldız, Halit Demir.
Evet arkadaşlar. Videomuzu beğenip abone olduğunuz için hepinize teşekkür ederiz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada benim yani Fakir'in YouTube kanalının ismini belirlememize çok az kaldı. Kafamızda bir iki isim kaldı ama biz yine de en çok beğeni alan ismi koyacağız kanalın ismine. Yardımlarınız için hepinize teşekkürler. Sizleri seviyoruz. Evde kalın, evden çıkmayın. Ve kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.